Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de yeni gelen şu em, akşam olunca dünya değişiyor ya da şeyde miydi, durun. He, akşam olunca evet. Durun, akşam yapıyorum. Hatta akşam <laughs> oynayalım. Bakın şuradaki şeyi görüyor musunuz? Bak bunu fotoğraf şeyimde de çekmiştim. İyi bir açılmadı. Ya ben arkadaşlar işte geldim. Şöyle şimdi bu fotoğrafta arkadaşlar arkadaşlar bu fotoğraf değil de bu fotoğrafta şuradaki kedi ağzı ve kedi gözünü görüyorsunuz ya, yani o yoldaşı insanlar alıyor. Nasıl alıyor diye bakacağız. İlk şunu, yanımda da o mavişim <laughs> duruyordu. Her zamanki kostümüme dönüşeyim. Aslında kaç gündür buna dönüşmüyorum. Yani daha yeni yaptım ama yine de ben böyle iyiyim işte. İşte ilk arkadaşlar geliyoruz böyle. Gidiyoruz. Ücretsiz, paralı falan değil gerçekten arkadaşlar. Zaten ben paralı almam. Sadece oyun parasıyla alırım. İlk şuraya bakmak istiyorum. Hmm, bu geçen günkü. İşte arkadaşlar bakın. Merhaba. Ben bu dansa bayıldım. O dansı çok seviyorum. Şu yeni gelen dans. Aa, bir hata oldu, lütfen tekrar dene diyor. İnşallah yine hata yapmaz. Arada videoda sesler gelirse çok özür dilerim. Aslında arada videoyu kapatmayı düşünmüştüm. Böyle kalıp donunca. Şimdi böyle donduğu için oyundan çıkıp bir daha giriyoruz.
Çıktım, bekliyorum. En baştan yenilemesini bekledik. Aa, olmadığını görünce şöyle düşünüyorum şu an. Ben ya, bu olmadıysa yani oyundan direkt çıkıp biraz beklemek lazım. Şöyle. Üf. O zaman bir de böyle beklemeyi deneyelim. Hep istediğim, çekmek istediğim video. Gece üçte P K X'de oynuyorum. Çünkü o, o videolara bayılıyorum, öyle videolar. Ama korkunç ses, ses koyar, koyanları izlemiyorum. Çünkü mesela ben korkulu şeyleri sevmiyorum. O yüzden. Bu olmadı. Ben şöyle bekleyeceğim o yüzden. Şöyle kapatıyorum. En baştan oyuna girdim. Her şeyi ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğim ve asla bir şey kırpmayacağım ya da şey yapmayacağım böyle. Kırpmayacağım derken yani böyle hiç bölmeyeceğim. Bu böyle kaldı. Onu yapıyorum. İşte şuradaki kedinin yüzü. O. Ve onu yapacağız arkadaşlar. Onu. Onu, o, onun yolda, yoldaşını almaya çalışacağız daha doğrusu. Oyuna girilmesini hala bekliyorum. Oyuna girilmediği için birazcık bekledim. Heh, şimdi girildi arkadaşlar. Şu an hiçbir arkadaşıma almayacağım. Eminim orada bir sürü arkadaşımız vardır. Ay, burada değildi. <laughs> En iyisi şey, ay, gidip şöyle hızlı bir şekilde. Ninja, niye kedilerden korkuyorsun? En son em, onun videosunu atmadım. Ama en son em, benim okuduğumda kedilerden korkuyorum demişti.
Kedilerden korkulur mu ya? Ben kedilere bayılıyorum. Bence çok tatlılar. Yani çok tatlılar. Ben bayılıyorum. Ve son olarak şu bakları ha, bakları bu, bu, he, bu oluyor ya. Onları hala düzeltmediler. O bir sürü kişi var. Çok iyi. Çık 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 çık. Böyle yapmam lazım. Çünkü benim aracım falan yok. Uçağım falan. Çoğu kreatörün ya da kreatör olmayan kişilerin uçağı falan var. Ama benim yok. Ay hayır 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 hayır. Şöyle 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 şöyle. Oh, buradan çıkmak zor ama. Nerede çıkarım ben? Oo bakın. Şimdi ama son olarak nereye gitmemiz lazım? En üstte. Oraya gitmek çok sürecek. O yüzden o yüzden birazcık daha hızlanmaya çalıştım. Dediğim gibi arkadaşlar asla durmayacağım. Asla videoyu durdurmayacağım. Bunları arada çarptım. Ama paten sürenler çok iyi aslında. Ay düşmemi istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Çimenle aynı renk. Üstün, en üstte. Oradaki kaleye çıkmaya çalışıyorum. Şuradan bir anda, şu buluttan bir anda pam diye düşüyormuşum. Heh, çıkılıyor buradan. Oh, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Birisi çıkmış. Hazır ol. Hayır. Böyle şeylerde hiç iyi değilim. Zıpla zıplıyorum. Oradaki dev olanı alacağız, yapacağız. İnşallah. İnşallah o yol gel, yoldaş, yoldaş gelir. Gelmezse ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Artık yapacak bir şey yok gelmezse. Yapacak bir şey yok. Ama gelirse, hatta ben bunu bırakayım, yapmış mıydım? Hı. Yok, almamışım. Hatta gelmezse hiçbir şey yapmayacağız artık. Videoyu kapatırım. Ama gelirse ne yapacağım arkadaşlar söyleyeyim mi? Gelirse onunla ilgili bir bir evet bir bir kıyafet uyumlayacağım ve onu sonunda kaydedeceğim. Aslında bir sürü kaydettiğim kıyafeti var. Ama bu kıyafetlerin hepsini çok seviyorum. Ama yine de kaydedeceğiz. Birisine bay bay diyeceğiz. Dur şuna <laughs> oturacağım. Ay, ay, ay. Oturdum. Şöyle. <laughs> Dur şöyle gülelim. Ama inmem lazım şimdi. İndir beni, indir, indir. İndir beni. Çıkıyorum, çıkmam lazım. Bir de anlamıyorum. Aa, bak birisi burada saklanıyor. Ay Dodo. <laughs> Dodo. O gelene kadar şöyle oyalanmaya çalışıyorum. Ama siz eğlenmenizi istiyorum sizin. Güzel atışlar attım bence. Hala gelmedi, bekliyorum. Ve burada biraz çok bekledim. Hadi falan desem mi diye düşündüm. İşte sonra şu an dokunduğum kızın yanındaki yoldaşı istiyorum. İşte, işte arkadaşlar onu. Sonra hala biraz daha çok beklemeye başladım. Şu sudan gizlice <laughs> izlemeye başladım. Böyle heh, gelene kadardı. Şimdi geldi. Ona, ay bir anda bug oldu galiba. Bug, he, bug oldu herhalde. Çünkü sanki başkası. Çünkü çok uzaklaştı. İnşallah gelir dedim. Ve geldi. Arkadaşlar en istediğimdi. Çok mutluyum. Hemen denemek istiyorum. Aslında ben hiç yoldaş, çok yoldaş kullanan birisi değilim. Hiç öyle. Hiç yoldaş kullanan birisi değilim. Ama buna değer yani. Güzel bir saç <laughs> olsa keşke. Yani şu saça bayılıyorum. Ama kırk elmas. Benim yirmi beş elmasım var. O kadar da çok değil yani. Sonra kendi saçımın rengini yapmayı düşündüm. Şimdi geldim şu renk. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi video bitireceğim. Hmm, şöyle mi? Aha, bu çok güzel oldu. Ama yine de ben bunu yapmak istemiyorum. Çok kararsızım. İşte arkadaşlar benim gibi yapıp ücretsiz bir şekilde, tek bir şekilde bir de tek bir şekilde alabilirsiniz. Ama herkese tek bir şekilde olmuyor tabii ki. Aa, ben buna bayıldım. Ben bunu alacağım. yirmi. Bu çok tatlı. Ama beş elmasım kalır. Şunu, şunu da kafama takarım.
Böyle alıyorum, bunu kaydedeceğim. Şurayı da. Arkadaşlar, dediğim gibi böyle yaparak ücretsiz bir şekilde böyle alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu videomdan da bu kadar olsun. Bay bay.